Yapımı tamamlamış teknik projeler var. Yapımı tamamlamış sosyal projeler, işte yapımı teknik projeler ve Arife Duble Yol, Sağlık Caddesi. Görüntüler de gidiyor. Sakarya Köprü Kavşak Projesi. Şimdi bunlara baktığın zaman bayağı yekün tutan bir proje. Caddeler falan. İşte sosyal proje Uçak Kafe'dir, Karadeniz Pedalçen projesi ve en önemli proje bence Sakarya adını duyuran bisiklet şehri unvanı verilmesi. Ben bu projeyi aslında görüyorum. Zaten bu bağlı süt konusuna hiç girmeyeceğim. Çünkü neticede bu yapılmış bir proje devam ediyor. Yöresel ürünler var. Yapımda tarım projeleri var. Neticede Büyükşehir Belediye'nin yaklaşık 100'ün üzerinde projesi şu anda bitmiş ve bitmiş yapımı devam eden projeler. Ve şöyle soruyorum. Hakan, senden başlayayım. Hakan. 2,5 yıl, 1,5 yıl kaldı. Yani 1,5 tabii 5 pardon 2,5 yıl daha kaldı ve belediyenin şu anda projelerini az çok takip ediyorsunuz yani. Sizce bu proje arasında en çok dikkat çeken, senin olmazsa iyi olmuş dediğin projeler neler? Senin görüşün. Yani iyi olmuş, iyi, tam oldu, güzel oldu, olması gerekiyor dediğin projeler var mı? O size de soracağım arkadaşlar.
Ya ben şimdi öncelikle şuradan gireyim olaya. Pandemi döneminde gıdanın ne kadar önemli olduğunu, tarımsal gıdanın ne kadar önemli olduğunun bir kez daha altını çizdik.
Tarımsal gıdanın. Dünya gördü.
Yani herkes gördü. Ben arada Sefa'ya da söylemiştim. Ekrem Yüce Sakarya'ya kattığı tarım değeriyle mesela bütün belediyeler aynı değerleri yapsalar, bütün belediyeler aynı şekilde çalışsalar, büyük şehirler aynı şekilde çalışsalar, yani Türkiye'nin %20 tarım girdilerini arttırabilirler veya işte yerli tarımı arttırabilirler. O yüzden ben Ekrem Yüce'nin özellikle tarım konusunda yaptıklarına sonuna kadar destek veriyorum ve en hoşuma giden kısmı burası benim. Yani tarımı herkes çok eleştiriyor belki.
Tarıma verdiği destekler. Ben bir virgül koyabilir miyim?
Eleştirenler oluyor.
Özellikle bu bazı grup gazetelerin eleştirdiği, hani derler ya, AK Parti iktidarı, hükümeti işte tarımda falan, tarımı falan önemsemedi, yok etti falan diye biliyorsun yani işte öder.
Hı hı hı.
Ama bizim şuna baktığımız zaman Ekrem Yüce'nin tarımsal ürünlerde yapmış olduğu projeleri var. Gerçi ben buradan da söyleyeyim. Bizim önceden ben süt alıyorduk. Yani hala süt alıyoruz da mahallede sütçüden geliyoruz. Şimdi artık gidip ben sütü şeyden alıyorum. Bu ne var bunları var? Satış depoda var.
Süt 54.
Süt 54'ten alıyorum.
Hı hı hı.
Yani daha iyi onlarınki yani düşün yani. Evet Hakan.
Evet, güzel. Güzel ya ben Hani vatandaşa bu şekilde güvenilir bir kaynaktan bazı şeylerin mesela işte süt, et yani ben şey yapmıyorum.
Şüphen yok. Kafanda soru işareti yok. Heh.
Mesela Büyükşehir Belediyesi'nin işte keki gerçekten böyle kekik gibi ve nanesi gerçekten nane gibi falan. O yüzden yani bunun daha iyi pazarlanması gerektiğini düşünüyorum ben.
Pazarlamada sıkıntı var.
Kesinlikle pazarlamada sıkıntı var. Bunun reklam kısmını ve halka bunu entegre etme, halkın işte bunu tanıtma kısmının daha iyi yapılması gerektiğini düşünüyorum ben ki hem de ulaşılabilirliğinin daha da artırılması mesela işte büyük marketlere, şoka, atıyorum işte 3 harflilere diyeyim sana, oralara girmesi gerektiğini düşünüyorum.
İsim verme.
Ondan sonra daha da rahatlayacak ve daha da hızlanmış olacak bu olay.
Bir şey daha sana söyleyeyim. Benim dikkatimi çeken. Pazarlama noktasında mesela Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu bu şey var. Dezenfekte var.
Evet.
O dezenfekte mesela piyasadan çok üstünde bir dezenfekte ama markada sıkıntı var bence Büyükşehir'in. Mesela bir marka üretemiyor.
Ya tabii kesinlikle. Şimdi şey bugün biz kimdi?
Sefa.
Hüseyin'le konuştuk bu konuyu. Yani adam şimdi bir markalaşmak gerçekten bir malın satışı konusunda mesela şimdi bir artık marka oluyor mu bilmiyorum da Ice Tea mesela.
Sefa'ya da belki bak.
Şimdi Ice Tea soğuk çay demek.
Evet.
Ama insanlarda Ice Tea öyle bir oturmuş ki mesela. Yani marka kısmı var bir de bunun. Ice Tea öyle bir oturmuş ki. Ben mesela bir yere gidiyorum. Adama diyorum ki bana Ice Tea verir misin? Ice Tea yok diyor, başka bir şey var diyor bana. Aslında benim istediğim soğuk çay. Yani ismi o. Ya buzlu çay yani buzlu çay istiyorum.
Buz çayı anlamında.
Adam bana diyor ki o marka yok diyor, bu marka var diyor. Yani niye? Çünkü o isim, o marka öyle bir oturmuş ki artık o ürünün üzerine geçmiş.
Evet.
Yani burada da markalaşmak gerçekten çok önemli ve marka işte Belpaş mesela kocaman bir Belpaş yazacağına o dezenfektana güzel bir isim bulunup işte Belpaş üretmiştir diye küçük de bir tane yanına ekleyebilirsin.
Projelere gelelim Hakan. Ama
Mesela ne bileyim.
orada bir pazarlamada bir sıkıntı var gibi geliyor.
Yani bence o kısımda daha iyi olabilirler.
Onun dışında başka bu 2,5 yıllık projede evet.
Ha bu yani fiziki olarak yapıldığında bence şu proje şeye Arifiye'ye yapılacak, Mollaköy tarafına yapılacak proje benim en çok merak ettiğim ve beklediğim projelerden bir tanesi.
Mollaköy.
Bununla birlikte SGK Kavşağı'nı da ben yani tam %100 olmasa da başarılı bir proje olduğunu düşünüyorum. Neyse ben çok uzatmayayım.
Sefa.
Yeterli.
Abi öncelikle senden bir şey rica edeyim. Tam az vaktimiz kaldı ama konu da önemli. Hüseyin abi ben de biraz sarkalım.
Sarkabiliriz, sarkabiliriz.
Biraz sarkalım çünkü şey yapmayalım.
Sarkabiliriz. Arkadaşlar sarkabiliriz de bilginiz olsun.
Çünkü böyle çok sıkıştırılacak bir konu değil.
Yani izinlisiniz Hüseyin.
Bir önceki konu ne kadar önemliyse bu da önemli. Şimdi şöyle 2,5 yıldan biraz daha uzun bir süre aslında. Yani hemen hemen 3 yıla yaklaştı. Bir ay sonra 3 yıl olacak. Ama Büyükşehir Belediyesi basın servisi aldığım kadarıyla 2,5 yıllık şey olmuş. Çünkü ben haber bülteninde şeyi görmedim. Köprülü Kavşağı'nı falan görmedim.
Var bende de.
Şimdi en başta şundan başlayalım. Hakan abinin dediği gibi. Ekrem Yüce, Çaykur'dan gelen bir isim. Ziraat mühendisi. Aslında Sakarya'da yapmaya çalıştığı tarım politikalarının ne kadar önemli olduğunu ki ilk başta amalar, eyvahlar, ya bu mu büyükşehir falan denilen tarım politikalarının bugün Türkiye'nin en temel şeylerinden bir tanesi olduğunu gördük. Büyükşehir Belediyesi'nde Ekrem Bey'in oturtmaya çalıştığı tarım politikalarını önemsiyorum. Özellikle bakın hiçbirimizin gündemine gelmiyor ama Alancuma'da 500 dönümlük alan üzerine uygulamalı çiftçi tarım eğitim merkezi yapılıyor. Bakın geçen bir tarım konusunda uzman biriyle görüştüm. Sakarya'da fındığından tutun da maruluna kadar Hakan abi birazcık daha bilinçli bir şekilde yapıldığında %50'ye varan verim söz konusuymuş. Ya atıyorum çiftçi o gübreyi kara düzende atıyor.
Kesinlikle.
İşte Ekrem Bey'in yapmaya çalıştığı şey Sakarya'da bunları gidermek. En önemlisi bence tarım politikalarını önemsiyorum. Ve bu süreci sonuna kadar destekliyorum. Umarım devam eder ve Ekrem Bey hakikaten bunu belki çok iddialı olacak burada ama mevcut Tarım Bakanımızdan daha çok tarım politikalarını bildiğine eminim. Bu kadar netim.
O zaman Tarım Bakanı olsun ya.
Bu kadar netim. Ekrem Bey'i şimdilik Büyükşehir Belediye bırakmayız Tarım Bakanı. Ekrem Bey'in Tarım Bakanı'ndan daha tarım işini bildiğine eminim. 2. Abi yayında ben Ana TV Dijital'de yayın yaparken de şerh düşmüştüm. Şuna şerh düşeyim. Yani niye 2,5 yılda 2,5 milyar? Yani böyle benzetmek için böyle birebir rakamları belki 2,5 yılda 2,6 milyardır.
Dikkat çeksin diye ya.
Evet yani bence gerek yok buna. Çünkü büyükşehirin böyle dikkat çekmeye ihtiyaç yok. Önemli projeler hayata geçiriyorlar. 3. Abi Hüseyin abi burada dedi ya SGK Köprülü Kavşak 40 milyona mal olmuş. Şey yapmış. Özellikle kullanıyorum. Gayet iyi. Gayet iyi gidiyor. Ekrem Bey inat direndi. Bir şekilde onu kamulaştırma problemleri oldu. Bütçe problemleri oldu. Onu bir şekilde başardı. İyi götürüyor. Hakikaten iyi götürüyor şeylerde. Ama şimdi bizim Ekrem Yüce'den SGK Köprülü Kavşağı'yla beraber beklentimiz de arttı. Nedir? Bakın. Şifa evi miydi Hüseyin abi? Sen daha iyi hatırlarsın. Akyazı'da. Geriatri merkezi. Şifahane. Şifa evi. İşte Hakan abinin dediği Gençlik Spor Bakanlığı ile ortakla yapılacak galiba Mollaköy Kana Kürek Parkuru. Sakarya'ya biraz daha vizyon katacak. Çıtayı biraz daha yükseltecek projeler için geri sayım başlar.
Şey de var. Trak yarışlarının falan yapılacağı motocross.
Evet, evet. Evet, aynen öyle. İşte aynen öyle.
O proje de güzel mesela.
Sakarya'da vizyonu biraz daha arttıracak, biraz daha büyük yerlere
Sakarya'yı markalaştıracak.
Elimizde başka görüntü yok mu Hüseyin?
markalaştıracak projelere doğru yürüyüşün başladığını ben SGK Köprülü Kavşağı'yla gördüm.
Başka görüntü yok mu elimizde?
Umarım daha da fazla olur. Umarım daha da fazla ileriye gideriz. Ama en önemlisi hiç gündemimizde olmasa ben Tarım Eğitim Merkezi'ni çok önemsiyorum. Çünkü Sakarya'nın en büyük ekonomik değerlerinden biri olan tarımı daha dikkatli ele almalıyız diyerek Hüseyin Cumalı'ya veriyorum.
Bir araya bir şey söyleyebilir miyim?
Bir şey son dakika geldi de. Milli Covid aşımız Turkovac 7 Şubat Pazartesi'den itibaren Sakarya'da yapılmaya başlanacakmış.
Türk.
Daha önce sadece şehir hastanelerinde yapılıyordu.
Onu alt yazı yaz Hüseyin. Alt yazı verelim arkadaş.
Hayırlı uğurlu olsun.
Pazartesiden sonra insanlar Turkovac'ta, isteyenler Turkovac'ta vurulabilecek.
Evet. Onu da son dakika belirtelim. 7 Şubat Pazartesi gününden itibaren Sakaryalılarda milli aşımız sen anons et, Türk hakkı olabilecektir.
İl Müftülüğü yanındaki pandemi hastanesi var ya, eski doğum evi.
Evet. Evet.
Orada yapılacak.
Sadece orada mı?
Evet.
Sadece bir merkezde yapılacakmış. Evet, bunu da belirtelim. Evet Hüseyin.
Şimdi Sakarya Büyükşehir Belediyesi çalışmalarını hepiniz gibi biz de gazeteci olarak yakından takip ediyoruz. Geçen gün Ekrem Yüce geldi bir ziyarete bizim sitemize. Sefa şimdi çetele tutuyor. Borcum yükseliyor mu? Halk54.com'a başkan ziyarete geldi. Orada bir konuştuk. Başkan dediği bir şey var. Ben proje adamıyım diyor. Şimdi Sakarya'da Ekrem Yüce'yi biz projeleri anlattığımız zaman herkes kendine göre değerlendiriyor ama genelde Ekrem Yüce'yi yumurta 54, bal 54, süt 54 ile muhalefet veya eleştirmek isteyenler gündemine alıyor ve oradan eleştiriyor ama Ekrem Yüce'nin, dikkat edin, Çaykur gibi bir devin başına iki kez geldi. Bak Çaykur. Çaykur dediğin tesisler ve firma, kurum neyse adı artık Çaykur 50 tane fabrikası var. 50 fabrikası var. 20 bin çalışanı var. Sakarya Büyükşehir'in bütçesi 1 liraysa onun bütçesi 5 lira. Öyle bir devden geliyor. Bir DOKAP. DOKAP başkanlığı yaptı. Bu DOKAP demek tamamen proje üreten bir sistem demek. Bunları koy kenara. Gelelim Sakarya'ya. Şimdi baktığımız zaman Ekrem Yüce tarımla biraz daha ön plana çıkıyor. Sürekli tarıma ağırlık veriyor ama pandemiye şöyle bir baktığımız zaman, pandemi sürecinden sonra ülkelere baktığımız zaman herkes tarıma yöneldi. Tarım, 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 tarım ve biz şu anda Sakarya olarak gerçekten tarımda Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle iyi gidiyoruz. Kara sabanlı günlerden çıktık. Teknolojiyle beraber, Sefa da az önce söyledi. Teknolojik hamlelerle beraber gidiyoruz. İşte keneviri getirdi. Bunları saymakla bitmez. Ama benim en önem verdiğim projelerden başında her zaman söylüyorum. Şu anda biten elle görünür. Çünkü biz insanlar hepimiz şunu gördüğümüzü daha böyle hoşumuza gidiyor. Sakarya Köprülü Kavşak projesi var. Ben bu Projeyi destekleyen ve beğenenler arasındayım. Bir de ben bisiklet şehri olmamızı çok önemsiyorum. Zafer Tokuş, dünyada 21 ülkeden birisiyiz. Bu benim için önemli.
21 şehir.
21, pardon, şehirden birisiyiz.
Bir şey.
Doğru Hakan, teşekkür ederim. 21 şehirden birisiyiz ve ben bununla ilgili bir haber yapmıştım geçen. İki kere burada şampiyon oldu. Offroad yarışları oldu ve bununla beraber Sakarya'nın adı Türkiye'yi bırak dünya genelinde anıldı. 2,5 yılda 2,5 milyarlık proje. Yani demek ki bazıları anlatıyor ya işte ne verdi, ne yaptı, ne etti dediğin zaman rakamlar yalan söylemez Zafer Tokuş. Rakamlarla beraber Ekrem Yüce ne yaptığını ortaya koyuyor. Ha bundan sonra ne yapar? Ya bundan sonra bence Ekrem Yüce ve ekibi, yani bu ekip çalışmasıdır. Ekrem Yüce ve ekibi daha oturdu, daha bu işi kavradı. Bu önümüzdeki yaz aylarından itibaren daha farklı projelerle, çünkü tarım da oturdu. Tarım haricinde ilçeler, özellikle ilçelere dokunan daha farklı projelerle kamuoyuna geleceğine inanıyorum. Ben birkaç projesini biliyorum ama burada benim söylemek haddime değil. Ama önemli projelerle geleceğine inanıyorum. Dediğim gibi tarım işleri oturdu, tarım ilerliyor. Kenevir olsun, birçok proje, bu Melen'deki neydi? Botanik Vadisi. Bunlar sisteme oturdu ve üretim başladı. Hakan dedi az önce markalaşmak önemli. Yani eğer markalaşırsak ve o büyük marketler zincirine girersek oradan ciddi kazanımlar elde ederiz. Tebrik ederiz.
Ben de şimdi şöyle diyeyim. Şimdi
Ben temin saydım, burada hesap makinesine baktım. Yaklaşık 95 projeden bahsediyoruz Zafer.
arkadaşlar 5'e geçelim. Evet. Şimdi benim sorum size şuydu. Siz söylemediniz.
Dağıttık biraz, bir daha cevaplayabiliriz evet o şeyi.
Evet, konuyu dağıttınız. Ben Büyükşehir Belediye Başkanı'nın burada Büyükşehir Belediyesi'nde yaptığını falan anlatıyoruz ama Büyükşehir Belediyesi görevini yapıyor. Ben diyorum ki işte yaptığı Sağlık Caddesi, Maltepe, ya bunlar da belli rutin işleri. Yani yapması gereken işler.
Eyvallah.
Yani ben onu savunuyorum. Ama ben mesela şöyle 3-5, ben şimdi başkanın projelerini, Büyükşehir projesi şöyle var. Teknik proje, sosyal proje, tarımsal proje. Üçe ayrılmışlar. Teknik projelerde baktığın zaman işte dikkat çeken proje Sakarya Köprüsü Kavşak projesi. Dikkat çeken proje. Sosyal proje baktığın zaman çok dikkat çeken uçak geldi. Ben mesela Sakarya'da uçak var. <laughs> Mesela dikkat çeken proje. Ve yapımı tabii tarımsal projeler nedir? İşte Halk54, Süt 54. Bu. Ve bunlar arasında, hayır bunlar arasında diyorum ki sizin en çok Başkan Ekrem Yüce'yi simgeleştirecek, işte bunu yaptı diyen proje sizce nedir diye sordum.
Yok ben bu arada şey yanlış anlamasınlar. Süt 54, Halk54 dedin diye güldüm. Halk54 senin haberin sitesi.
Aha, hiç düşünmedim ha. Süt 54, Halk 54. Aa.
Yumurta 54.
Ay sen alakan.
Benim Daha.
Biliyor musun? Bal 54.
Ama ben hepsinden önce Halk 54'ü kurdum.
Bak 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 hiç düşünmemiştim ha. O aklına
Tabii ben onun için güldüm. Yanlış anlar belki çünkü insan
Beyefendi, Halk 54, Süt 54'ten de önce kuruldu.
Allah Allah. Ha, esprisi böyle.
En başta Halk 54.
<laughs>
marka olarak Ekrem Bey'e ilham vermiş Hüseyin Cumalı'na.
Evet, şimdi neticede 3 tane ayırmış tarımsal.
Senin en beğendiklerin neler abi orada?
Valla ben tarımı destekliyorum.
Ben de tarım destekliyorum. Tarım çünkü bu koronanın yaşadığımız 3 yıllık süreçte özellikle memleketin işte buğday ithal ettiği, buğday Çin'den alıyor. Biliyorsun Çin buğday konusunda ve Rusya'dan biz buğday alıyoruz. İşte hatta arpa alıyoruz, şunu alıyoruz, bunu alıyoruz. Özellikle tarımsal konularda süt, bal gibi konularda ben artık günümüzde tarımsal ürünlere çok ağırlık veriyorum. Bir de organik olması gerekiyor.
Tabii şey çok önemli.
O nedenden dolayı ben Büyükşehir Belediyesi'nin tarımsalını destekliyorum.
Geçen bize şey geldi.
Az önce Rusya'dan buğday ithalatı yapıyoruz diye konuşurken çok bir şey atladık. Tam burada cevabı. Rusya'nın ekilebilir tarım alanları bizim kat ve kat fazlamız. Ukrayna bile. Türkiye'nin ekilebilir tarım alanları sınırlı. O açıdan Ekrem Yüce'nin uygulamaya çalıştığı gelişmiş tarım politikaları bizim rekoltemizi arttıracaktır.
Yanlışım varsa düzelt. Türkiye Cumhuriyeti bir yerlerde toprak kiraladı, tarımsal yapıyor.
Abi şu anda evet
Afrika ülkesi.
Afrika, heh.
Yaptık onu.
abi Çin'de Ukrayna'da mesela kiraladı.
Değil mi? Doğru.
Tabii.
Bize geçen ziyarete
Aklıma gelmedi ismi.
Ben de...
Adapazarı Ziraat Odası Başkanı, eski başkan Hamdi Şeroğlu geldi.
Uganda mı?
Yok be. Bu kadar mı?
Devam et abi, devam et.
Heh, tabii, tabii.
Hamdi Şeroğlu geldi geçen Ziraat Odaları eski başkanı. Biliyorsun o adam yani başkan tam bir tarımcı, tam bir tarımı seven, toprakla haşır neşir olan bir başkan. Kulakları çınlasın. Hamdi Şeroğlu'nun şöyle bir lafı var. Keşke diyor ben diyor başkanken diyor Ekrem Yüce de başkan olsaydı diyor. O tarımcı, ben tarımcı diyor. Sakarya'ya diyor çok daha fazla diyor hizmet ederdik. Ben onu çalışmak isterdim diyor.
Zaten Sakarya tarım ülkesi, tarım ili ki yani patates vardı, kabak vardı, bizim meşhur bizim ama işte bitti.
O kabak mabak gitti, kabak gitti.
Şimdi toparlayalım arkadaşlar.
Patatesi kaptırdık ama toplayacağız o işleri.
Evet Hüseyin, sence simge olan nedir? Ne dedin? Tarım dedin.
Ben tarım yani
Sen?
Abi henüz Ekrem Bey'in çalışmaları son derece önemli.
tarım abi yani.
Şu ankini değerlendiriyoruz.
Henüz simge olacak derecede büyük bir şey. Ekrem Yüce daha büyük Şu ana kadar mı?
Hayır, Ekrem Yüce'nin aklı bak simgeden vazgeçtim.
Abi ben en çok uygulamalı tarım eğitim merkezini önemsiyorum en çok.
Diyorum ki hayır. Ekrem Yüce aklına, Ekrem Yüce dediğin zaman akla gelen tarım mı?
Bunu önemsiyorum.
Nedir?
Tarım canım tarım.
Proje bazlı ise o. Uygulamalı tarım eğitim merkezi Alancuma'daki.
Bitirilmiş mi?
Ya şu an 2,5 yıldaki süreçte Ekrem Yüce dediğin akla gelen ne?
Tarım.
Bitti. Peki bu tarım gerekli miydi?
Ya öyle.
Bence gerekliydi.
İlk başta gerekli değildi diyorduk.
Ama mesela manda süt, manda şey dedik millet ya ciddiye almadı millet.
Gerekliymiş. Diyorduk derken genelliyorum.
Ya dedi ki sütle mütle mi olur? Ya sütle mütle de oluyor yani.
Ben hiçbir zaman Büyükşehir Belediyesi'nin hatta
Ya o muhalefetin burada yapmış olduğu algı.
farklı şekillerde Hüseyin abi de hatta bir iki kere eleştirdi beni, hatta köşe yazdı bununla ilgili. Ben Ekrem Yüce'ye eleştirdiğim dönemde bile asla Tarım politikalarıyla ilgili bir şey söylemedim çünkü çok önemli.
Ben eleştiriyordum biliyor musun?
Niye?
Ekrem Yüce ilk geldi.
Ben hiç eleştirmedim.
Tarımla girdi bu işlere ya.
Hiç eleştirmedim.
Ben Ekrem Yüce'yi eleştirdim bu konularda.
Hiç eleştirmedim.
Hayır, tarımla Ekrem Yüce baştan bu tarım işine atıldı ya.
Çünkü önemli.
Bizim şimdi alışmadığımız bir belediyecilik tarzı.
Mesela su konusunda da var Çamdağ projesi. Su projesi de var. Mesela ben
Duydun mu beni?
Şimdi onlar
Dur şunu bitireyim. Ekrem Yüce ilk başkan oldu ya. Tarımla işte böyle bir tarımla bir girdi ya. Ben eleştirdim birkaç kere.
Ben yalnız şunu eleştirmek istiyorum abi.
Sonra baktım ki dünya tarıma doğru yöneliyor falan.
bana 12 şeyde özellikle koronada tarımsal ürün, tarımın ne kadar önemli olduğunu anladık
Sonra dedim destek verdim.
tabii abi bak net.
ya. Herkes doğaya kaçıyordu ya.
Abi tekrar geri gelmişken eleştiri demişken aman aman bak şu tramvay konusunu kapattık hiç açılmasın. Bak ne güzel şeyler konuşuyoruz.
Evet, açma. Sen bile açma.
Halal. Aman unutulsun bu kentte tramvay.
Sen bile açma.
Bak ne güzel şeyler konuşuyoruz.
Evet.
Niye unutulsun?
Bir şey daha var.
Ha sembolik tramvay mı?
Bugün
Yok, o da onda vazgeç. O ne çark caddesi tek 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 gidecek yani.
Tabii tabii o çok o
Yazık günah ya.
Bence de ona hiç gerek yok şu an.
Evet. Heh.
Olsaydı olurdu ama.
Zafer Tokuş. Bir de bu akşam bir
Ben Cumalı abi düşünürken şunu söylemek istiyorum.
Düşünmüyordu kusura bakma.
düşünmüyorum.
Ekrem Yüce'yi ben bir konuda da eleştirmek istiyorum.
<laughs> Düşünmüyordu.
Ben şimdi ilçelere gittiğim zaman bir bakıyorum böyle ilçelerde yani bayağı ücra köşelerde, ücra köylerde bile asfalt böyle pırıl pırıl asfalt olmuş.
Niye eleştiriyorsun?
Gerçekten dur geleceğim. Gerçekten oralara gittiğim zaman vay be diyorum ne güzel falan ama şehrin bazı ana arterlerinde biz aynı şeyi göremiyoruz. Ekrem Yüce
O belediye, ilçe belediyelerinde.
ana arterler büyük şehirde
ana arterlerden bahsediyorum.
Ana pardon.
grup yolları diyorlar.
Ana arterlerde aynı şeyleri göremiyoruz. Artık buralara da Ekrem Yüce'nin ya, zaten el atmaya başladı. Bölüm bölüm bazı yolları yapıyor ama özellikle gelecek yaz için bu ana arterlerin planlamasını yapmasını istiyorum. Gerçekten Sakarya'ya yakışmıyor yani bazı yollar.
O neden biliyor musun?
Hemen ekleyeyim.
Sen sonra ekle. Neden biliyor musun? Köy yollarında iş başka ama şehre geldiğin zaman elektrik kablosu geçiyor, kanalizasyon geçiyor, yağmur suyu geçiyor. Bunlardan dolayı ana arterlere girdiği zaman bak o evlere girdi nasıl yaptı? Tertemiz. Ama orada bir çile çekildi. İsyan, bayağı bir vatandaş isyan etti.
Ama
Ana arterlerde sorun şu Hakan. Benim yani bunu gazeteci olarak araştırdığım için ana arterlerde sorun dediğim gibi bunun telekom var, SEDAŞ'ı var. Birçok noktası olduğu için ana arterlerde böyle kaymak gibi o senin dediğin gibi köy yolları ne olacak? Köyün altından olsan buradan bir şey geçmiyor. Ama ana artere girdiğin zaman zor yani ana arterler. Hatta eski dönemlerde de şey vardı. Neydi? Mahallemi güzelleştiriyorum. Öyle bir proje de vardı. Hatırla, şehrimi güzelleştiriyorum mu? Kısım kısım yapabiliyorlar.
Mahallemi güzelleştiriyorum Adapazarı'nı da şehrimi yeniliyorum büyük şehrinde galiba. Zeki Taşoğlu döneminde.
Şehrimi yeniliyorum. Evet.
Şehir senin için yenileniyor.
Şehir senin için yenileniyor ama dediğim
şehir senin için yeniliyor, evet.
Hüseyin dediğimi yapar mısın?
gibi yani ana arterlere Hacıoğlu'na girdi mesela.
Şehit Astsubay Yaşar Güler Caddesi.
Tabii Hacıoğlu'na girdi. Yani zor işte. Şehir içinde hareket etmek zor. Bütün belediye başkanı için zor. Savunma adına konuşmuyorum. Keşke bütün yollar kaymak gibi olsun. Sadece zorluğunu söylüyorum.
Tam Hakan abi dediğine Büyükşehir bu Ocak ayı meclis gündeminde 100 milyon TL'lik kredi yetkisi istedi. Bu yetkiyi isterken de yazın asfaltlama ve teknik problemlerde kullanılmak üzere şey yapacağından bahsetti. Sen hala gösterdiği için ben sözümü sonlandırıyorum değiştirmedikleri için.
Sen bir şey daha var. Bu akşam bir temel atma oldu. Serdivan'da Kemalpaşa Mahallesi'ne girdiler.
Hüseyin hazır mı?
Kemal Paşa Mahallesi'nde de SASKİ çalışması olacak.
Ortada oynat. Beşlide.
Ya bu ana arterlerde bu eskiden beri mesela Erenler'de, Adapazarı'nda ve Serdivan'da şeylere girmek, yani böyle ana arterlere girmek zor işler.
Sefa, Hakan.
Yani bugün gene bir temel atıldı.
Tabii.
Bakalım Kemal Paşa Mahallesi o kaçakları önlemek ve yeni bir hat çekmek için
Evet.
Nasıl olacak?
hayırlı olsun.
Abi bundan